Merhabalar, bugünkü videomuzda küresel iklim değişikliğinden söz edeceğiz ve bazı konu başlıklarımız var. Küresel ısınma nedir? Küresel ısınma, sera gazları dediğimiz gazlar, karbondioksit, CFC gibi gazlar havanın sıcaklığının artışına neden olur. Bu durum işte silsile halinde havanın ısınmasıyla buzulların erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Bir diğer konu başlığımız sera etkisi. Seraları bilirsiniz. Kışın ısıyı arttırmak için naylon gerilir bitkilerin üzerine. Bu şekilde ısı arttırılarak bitkiler üretilir. Sera etkisini dünya boyutunda düşündüğümüz zaman ısının sera gazlarının etkisiyle yeryüzünde tutulmasıyla oluşuyor. Bu tabii dünya için olumlu bir durum değil. Isı dünyada arttığı zaman bu buzulların erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Bir diğer erozyon konu başlığımız erozyon. Erozyon nedir? Rüzgar gibi çeşitli etkenlerle, seller gibi çeşitli etkenlerle toprağın aşınıp taşınması durumuna erozyon diyoruz. Toprağın yanlış kullanımı, işte ormanların, ağaçların kesilmesi, işte kesilerek tarım alanlarının açılması gibi durumlar erozyona sebep olur. Yine ekolojik ayak izi, ekolojik ayak izi kaynakların üretilmesi, atıkların giderilmesi için gereken alanlara diyoruz biz. Yine su ayak izi birim zamanda kullanılan ya da tüketilen ya da kirletilen su miktarına su ayak izi, bir diğeri karbon ayak izi, ısınma vesaire gibi durumlarda karbondioksitin ve tüm sera gazlarının atmosfere salınmasıyla oluşan ize karbon ayak izi. Sürdürülebilirlik ise doğal kaynakların ekolojik döngüyü bozmayacak şekilde kullanılıp korunması durumuna da sürdürülebilirlik diyoruz. Evet, dünyada nesli tükenme tehlikesine giren bazı türler var. Bunlar neler? Nil timsahı, kambur balina, Arap orkisi, leor papağanı gibi. Nesli tükenme tehlikesindeki türler ise Akdeniz foku, Türkiye'de tabii bu. Akdeniz foku, çizgili sırtlan, toros kurbağası, kardelen, sığıca, yanar döner çiçeği. Bunlar da Türkiye'de nesli tükenme tehlikesindeki türlerdir.
Bir diğer tanımımız endemik tür. Endemik tür sadece belli bir alanda yaşayabilen türe biz endemik tür diyoruz. Ülkemiz endemik tür açısından zengin bir ülke. Endemik türlerin toleransları düşüktür. Yani belli bir ortama uyum sağlayıp yaşadıklarından toleransları düşüktür. İşte kardelen, bozkır kartalı Türkiye'deki endemik türlere örnek verilebilir. Yine biyokaçakçılık diye bir konu başlığımız var. Bu nedir? İzinsiz doğadan toplanan türlerin yurt dışına çıkarılmasıdır biyokaçakçılık. En çok mesela böcek, kelebek türleri, işte soğanlı bitkiler, bunlar taşınıyor, ülkemizden kaçırılıyor. Gen bankaları nedir? Canlıya ait dokuların uzun yıllar saklanmasını işte sağlayan ortamlar diye düşünebiliriz gen bankalarını. Nesli tükenmekte olan türler bu şekilde dokular, genler saklanabiliyor. Yine Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğinin zengin olmasının birçok sebebi var. Neden? Çünkü ülkemiz farklı iklim tipleri görülen bir ülke. Yeryüzü şekilleri oldukça zengin. Yine Avrupa Asya arasında bir köprü, ılıman bir iklime sahip olması gibi sebepler sayılabilir. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.